Dostlar, boğa dönemindeyiz. Bu Nisan ayından hala ümitliyiz. Yani Nisan ayında bizim buradaki direnç hattını yukarı yönlü kırmayı bekliyoruz. Belki Nisan ortaları veya Nisan sonlarına doğru da olabilir. Eğer bu kırılım biraz hacimli gerçekleşirse peşinden Mayıs ayında piyasa adına bir düzeltme bekleriz. Bu da sağlıklı olur. Ardından yaz ayları, yaz ve sonbahar ayları bizim için çok hacimli geçeceği döneme benziyor. Ve şu ana kadar her şey olumlu seyrediyor. Yani her şey beklentimiz doğrultusunda seyrediyor diyelim. Bir saatlik zaman diliminde az önce saat 9'da gelen bir saatlik mumumuz ta ATH'tan bu yana gelen direncimizin üzerinde şu an itibaren açılış yaptı. Bakalım bir saat boyunca bu şekilde götürecek miyiz? Tabii şu an bu şekilde olan bir sahnede ben hemen stopu burada bir mum geriden takip ederek yol almaya çalışırım. Unutmayın, bir ara retest yapacaktır. Ya bu direnç noktasının altında kalarak da bekleyebilirim ya da bir mum geriden stopla takip edip üst bölgelerde bir yerde patlatıp gelip şu retest bölgesinde tekrar mal toplayabilirim. Evet, Nisan ayı kırılım geldi. 1-2 gün erken oldu ama geç olmasından iyidir.